Şimdi bu ne? Boş yeni bardak. Kaç para? Bedava. Daha ünlü olmadı. Başlıyoruz. Strawberry. Çilek püresi. 20 milim. 125 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bu neydi? Buz. Bu ne? Çilek püreli buz. Şimdi kaç para? 150 TL. Bitti mi? Bitmedi. Süt. Bakar mısın şuna? Çilek süt. Şimdi kaç para? 200 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bu ne? Chocolate. Şaka şaka, çikolata. 10 milim. Ama ilk önce single espresso. Sadece görüntüsü için içilir, değil mi? 275 TL. Bitti mi? Bitmedi. Neydi bu? Chocolate. Pardon, çikolata. Ne güzel oldu, değil mi? 325 TL. Bitti mi? Bitmedi. Olmazsa olmaz tavus kuşlarımız. Olmazsa olmaz içi dolu minik kovamız. Olmazsa olmaz soğuk suyumuz. Neydi bu? Çikolatalı, sütlü, kahve, çilekli karışık bir şeydi, değil mi? Cık. Ice Strawberry Mocha. 425 TL. Bitti mi? Bitmedi. Bak şimdi. Bu neydi? Hava parası. Hem de vergili. 525 TL. Bitti mi? Bitmedi.
Bitmedi, şaşırdım son.
Bu neydi? Müzik parası 600 TL. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi ne oldu? Self servis. 850 TL. Bitti mi? Bitmedi. Siyah pipet. Asaletin rengi. 900 TL. Karıştırınca daha güzel oluyor. 1000 TL. Neden? Bilgi parası. Afiyet olsun.